Evet, merhaba çocuklar. Matematik dersindeyiz. Sayfa 117. Sayfa 117. İlk sorumuz. Önce kalemimi hemen ayarlayayım. Yukarıdaki toplama işleminin tahmini sonucu kaçtır? Tahmini sonuç dediğine göre önce sayıları en yakın onluğa yuvarlayacağız. 237 sayısının en yakın olduğu onluk. Evet, 240. 168'in en yakın olduğu onluk 170. Değil mi? Birler basamağındaki sayı eğer 5, 6, 7, 8, 9 rakamlarından biri ise bir sonraki onluğa, ama 0, 1, 2, 3, 4 ise bir önceki onluğa yuvarlıyorduk. Sonra da bunları topluyoruz. Bu arada zihinden de toplayabiliriz. Tahmini sonucu buradan bulabiliriz. 4, 7 daha 11'in biri elde var. 1, 2, 1 daha 3, 1 elde 4. Doğru cevap B seçeneği olur. İkinci soruya geçelim. Aşağıdaki toplama işlemlerinden hangisinin sonucu tek sayıdır? Çocuklar, sonucun tek sayı olabilmesi için, bir sayının tek olabilmesi için sadece birler basamağındaki sayıya bakmamız yetiyor. Birler basamağındaki sayımız eğer tekse o sayı tektir. Çiftse o sayı çifttir. İsterseniz sayımız bakın şöyle büyük bir sayı olsun, işte 57.341 olsun mesela. Bu sayının sadece şu basamağına, birler basamağına bakarım. Eğer tekse bu sayının tamamı tektir diyebilirim. O yüzden toplamalara başlayıp yarıda bırakabilirim. Birler basamağında 5, birler basamağında 7 var. 5, 7 daha. Evet, 12'nin ikisi elde var. 1. Artık yapmama gerek yok işlemi. Birler basamağındaki sayısı 2'ymiş. Demek ki bu bir çift sayı çıkacak buradan. Evet, 6, 2 daha 8. Birler basamağında 8 olacak. Bu da çift. C'ye bakalım. 7, 6 daha 13'ün 3'ü. Evet, bakın birler basamağındaki sayımız 3. Yani tek sayı. Cevap C seçeneği. 3'e geçelim. Üçüncü soru. Yukarıdaki sayıların büyükten küçüğe sıralanışı hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Evet, bakalım. Büyükten küçüğe doğru. Bakın bu işaret ne işareti düşününler? Büyüktür, değil mi? Yani buradaki sayı büyüktür diyor. 118 büyüktür 112'den. Doğru. 112 büyüktür 181'den. Hayır, 181 daha büyük. Bu hatalı. 181 büyüktür 118'den. Evet. 118 büyüktür 112'den. Doğru. 112 büyüktür 108'den. 108 de 103'ten büyüktür diyor. Doğru cevap B seçeneği.
Geçiyoruz dördüncü soruya. Yukarıdaki toplama işleminin zihinden yapılışı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, inceleyelim. Zihinden yapılış. Bakın önce burada A seçeneğinde 57'nin sadece 50'sini hesaba katmış. 32'nin sadece 30'unu zihinden toplamış. 50 30 daha 80. Sonra da 7 ile 2'yi toplamış 9. Sonra da bu ikisini birleştirmiş. 80 ile 9, 89. Evet, doğru cevap A seçeneği. Biz de olsak öyle yapardık. Ben şöyle topluyorum biliyorsunuz her zaman. Mesela hızlı bir şekilde hemen 50, 30 daha hemen zihnimden yapıyorum. 80, 87, 89 deyip cevabı hemen yanına yazıyorum. Beşinci soru. Yukarıdaki toplama işleminde verilmeyen toplananlardan en büyüğü hangisidir? Evet, verilmeyen toplanan sorusu. Verilmeyen toplananı bulmak için çıkarma işlemi yaptığımızı hatırlarsınız. Bu sayıdan bu sayıyı çıkartacaktık. Şuraları kullanabilirsiniz veya buraları. Çıkarma işlemlerini yaparsınız siz. 340'tan 315 çıkardığınızda buraya bir sayı gelecek. Bunları ben hızlı hızlı yapsam mı yoksa size mi bıraksam diye düşünüyorum. Yapalım. 340'tan 315 çıkardığımızda 25 çıkacaktır. Siz cevaplarınızı kontrol edersiniz. Önce buraya işleminizi yapın. 300'den 282'yi çıkardığımızda 18 çıkacaktır. 320'den 250 çıkardığımızda da 70 çıkacaktır. Bize neyi soruyor? En büyüğü hangisidir? 70 yani C seçeneği. Geçelim. 3 basamaklı rakamları birbirinden farklı. Evet, böyle sorular gördüğümde ne yapıyorum? Küçük çizgiler. 3 basamaklı dediği için 1, 2, 3 tamam. 3 basamaklı tamam. Rakamları birbirinden farklı olacak. Bunu unutmayalım. Bu önemli. En küçük tek sayı. Bakın en küçük tek sayı hemen küçük dediği için buraya 1 yazarım. Buraya hemen 0 yazarım. Buraya da en küçük olacağı için 0 yazarım ama sayımız tek olsun diyor. 0 olursa 100 tek bir sayı değil, çift sayıdır. O yüzden buraya 1 yazarım ama 2 tane 1 olur. Burada diyor ki rakamları birbirinden farklı. Demek ki 1 de yazamam. 0 yazamam. 1 yazamam. Evet, 101 olmaz. 102 olmaz. 103 tek sayı olacak. Kaç eklersek, bunu eklersek, kaç eklersek sonucumuz 210 olur. Bakın kaç dediğimiz burası. Burada neyi soruyor bize? Verilmeyen toplanan. Yani çıkarma işlemi yaparak burayı bulabiliriz. Cevabımız ne olur? 210'dan 103'ü çıkardığımızda. Evet, doğru cevap C seçeneği. Geçelim sonraki sayfaya. Sayfayı büyütelim.
7, 8 ve 9. soruları grafiğe göre cevaplayacağız. Satılan çiçek sayıları ve çiçek türleri. Papatya, karanfil, gül. Çok kalın. En çok satılan çiçek hangisidir? Zaten şekilden hemen görebiliyoruz. Gül tam 40 tane satılmış. Cevap gül. B seçeneği. 8'e bakalım. En az satılan çiçek kaç tane satılmıştır? Karanfil kaç tane satılmış? 25 tane. Cevap A seçeneği. 3'e bakalım. Aman 9'a bakalım. Satılan papatyalar ile güllerin sayılarının toplamı. Evet, papatyalar ile güllerin. Papatyalar bakın 35 tane, güller 40 tane. 35 ile 40'ı toplamamızı aman buna alışamadım daha. Evet, 35 ile 40'ı toplayacağız değil mi? Neyi soruyordu? Bak unuttum. Tekrar bakıyorum hemen bir saniye. Papatyalar ile güller. Papatyalar 35, güller 40. Evet, 40 ile 35'i toplayacağız. 40 ile 35'i toplarsak siz toplama işlemini alt alta yazıp toplayabilirsiniz. Cevabımız Ceyhan 75. Geçelim 10. soruya. Artık bu şekilde bir ilgimiz yok. Yukarıdaki panoya göre mavi, kare ve pembe yuvarlak yerine gelecek sayıların farkı kaçtır? Evet, bakalım burada bir çıkarma işlemi sanırım. 125'ten 25'i çıkardığınızda şuraya yazıyorsunuz bakın. Bunun tamamı bir çıkarma işlemi. Örneğin 200'den 25'i çıkardığınızda, çünkü ikisinin ortak noktası bakın, çizgi çektiğimde hop 200, hop 25. 200'den 25 çıkarmalıyız ki şu cevabı versin. Demek ki burayı bulabilmek için ne yapacağız? Yukarı doğru bir çizgi 30. Sola doğru bir çizgi 275. 275'ten 30'u çıkardığımızda siz çıkarma işlemini yaparak bulabilirsiniz. Kaç çıkar? Evet, 200, aman yine yapamadık. 245 mi? Evet, 245. Peki bunu bulmaya çalışalım. 200'den 50 çıkaracağız. Bu da 150. Soruda ne diyor? Buraya gelecek sayıların farkı kaçtır? Fark demek çıkarma işlemi demek. Yaptığımızda cevabın 95 olduğunu bulabiliriz. 11. soru. Yıldız'ın 170 TL'si vardı. Yıldız 28 TL'ye bir tişört, 75 TL'ye bir ayakkabı aldı. Yani para harcadı. Parası ne oluyor? Azalıyor. Geriye ne kadar parası kaldığını hesaplayacağız. O zaman azaldığına göre çıkarma işlemleri yaparak bulabiliriz. 170'ten işte 75 TL'ye ayakkabı aldığı için 75 TL'yi çıkartabiliriz. Siz bu çıkarma işlemini yaparsınız. Burada videoyu durdurup kesinlikle kendiniz yapmalısınız. Yoksa bir faydası olmaz. Evet, cevabımız 95 çıkıyor. Ama 28 TL'ye de tişört almış.
Bunu da çıkarmalıyız. Komşuya gittik, aldık, geldik. 8'den 2 çıkardık. Evet, 67 TL'si kalıyormuş, cevap A seçeneği. 12. soru. Yukarıdaki örüntüde kutuların içine yazılacak sayıların farkı kaçtır? Bu kutuya ve bu kutuya yazılacak sayıları bulacağız. 150, 250 olmuş, 100 artmış. Bu da 100 artsa 350 olur. 450, 550 değil mi? Yüzer yüzer gidiyormuş. Demek ki 350 ve 550. Neyi soruyor peki bize? Şuraya bir not yazayım. 550 ve 350. Farkı kaçtır diyor. Evet, farkı soruyor. Farkı neyle buluyorduk? Çıkarma işlemiyle. Aralarındaki fark 200'dür cevap. B seçeneği. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.